Değerli dostlar, Medyablok'tan herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Türkiye gündemi yine gümbür gümbür ama biz bugün belli başlı konuları ele alacağız. Günlerdir mesaj yağmuruna tutuyorsunuz. Ali Tezel yine gelecek mi, gelmeyecek mi diye ve bugünkü konuğumuz Ali Tezel. İşte o çok beklenen yayın gerçekleşiyor. Ali abi hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsın abi, iyi misin?
Turp gibiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz abi. İstanbul günlerdir cehennemdi. Bugün yağmuru gördük. Bir iki saate de sağanak yağış başlayacakmış. Yarın 11'e kadar. Neşeliyim biraz şahsen.
Biz burada
Hava serin.
biz burada yağmur bekliyoruz.
Burada da aynı, burada da aynı abi ama sen yine gölgelik yerini bulmuşsun.
Salıncağıma geçtim, salıncaktayım.
Vallahi helal olsun abi, ne diyeyim. <laughs> Gıptayla seni takip ediyoruz abi. <laughs>
Peki, teşekkürler. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım abi. İlk olarak şu gündemdeki konuyu ele almak istiyorum. Abi duymuşsundur bu sahte diploma olayını. Ne diyorsun? Türkiye'de yer yerinden oynayacak diye bekliyoruz ama kaplumbağa hızında hareket ediyor her şey.
Herkeste alışkanlık var artık. Her türlü sahteciliğe alıştık. Hatırlıyor musun da bundan 5-6 önce bütün televizyonlarda sahte bal vardı.
Evet evet abi, evet.
Şimdi sahte diploma satıyorlar yollarda.
Nereden nereye değil mi Ali abi?
Evet, baldan diplomaya geldik. Yakında başka bir şey olur sahte. Sahte erkek, sahte cinsiyet satarlar.
Abi yani aldı başını gidiyor olay. İddialara göre emniyetin içinde işte torbacı adam narkotikte polis memuruymuş. İşte ne bileyim başka bir suçlu adliyede çalışıyormuş. Sahte doktorlar türedi şimdi.
Hayırlı olsun memleketimize yeni meslekler.
Bunun sonu gelir mi abi sence? Yani kesip atarlar mı? Bu işi çözerler mi?
Gelmez, gelmez. Gelmesin ama bak yeni yeni doktorlarımız olacak, yeni yeni mühendislerimiz olacak, yeni yeni komiserlerimiz olacak. Bundan övünmeliyiz. Türkiye büyüyor, gelişiyor.
Değil mi abi? Bir anda böyle bir sürü meslek sahibi insanımız oluyor. Doçentler, doktorlar, profesörler.
Tabii. Eskiden biz çalışmayana kaldırım mühendisi diyorduk. Artık inşaat mühendisi diyeceğiz, makine mühendisi diyeceğiz herkese.
Kesinlikle abi. Abi ekonomist çıkar mı? Sahte var mıdır ya da?
Çok var.
Sahte diplomalar da var mıdır?
Mesela altının yatırım aracı mı yoksa meta mı olduğunu bilmeyen ekonomist var.
Ekranlara da çıkıyorlar abi. Bunlar diplomaları var mıdır?
Vardır mutlaka, almıştır, parasını verip almıştır.
Ali abi biz de alalım bir tane. Senin diploma gerçek değil mi Ali abi?
Benimki gerçek de ben şey düşünüyorum. Acaba bir hekimlik diploması alsam mı diyorum bu yaştan sonra. 2-3 ay sonra doktor olacağım.
Hadi inşallah abi, kutlayalım bunu. Bana ne öneriyorsun abi?
Hatta sana da plastik cerrahi öneriyorum. Yani eğlendirirsin insanları, ev bak sahibi yaparsın.
Vallahi abi
Hayra girersin.
ya dünden beri bu konuyu işliyoruz abi. Yani duyduklarımızı bir görsen, konuştuğumuz insanlara. Bir de gariptir ki bu işin içinde adı çıkanların hepsi aynı ifadeyi veriyor. Diyor ki ya biz internette araştırıyorduk. Bilgilerimizi girdik. Aa bir baktık E-Devlet'te diploma sahibiymişiz. Hemen itiraz ettik, iptal ettirdik. İnanıyor musun abi bunlara? Adamlar hipnoz falan yapıyor. Ama diyorlar ki ya yanlışlıkla oldu bizde bu diploma işi. Evet, Ali abi dondu galiba şu anda. Yani görüntü kalitesine bakacak olursak bulunduğu yerde de. Hah, şimdi geldi. Ali abi donuyorsun.
Yok, benim internetim çok iyi. Burası çok iyi çekiyor.
Ha, şu anda tamam. Şu an çok daha iyi oldu Ali abi.
Hayır, sen dondun, senin sesin gitti önce.
O zaman benden kaynaklıdır. Ali abi tekrarlayayım soruyu. Dünden beri biz işliyoruz bu konuyu.
Evet, ses.
Şimdi diyorlar ki hepsi ortaklaşa aynı ifadeyi veriyorlar. Ya biz internette araştırıyorduk. Denk bir okul var mı diye bilgilerimizi girdik. Bir baktık E-Devlet'te çıkmış. Haberimiz yoktu. İtiraz ettik. İnandırıcı geliyor mu abi sana? Hepsine de aynı şey olmuş.
Şimdi en iyi benim bir savcı arkadaşım var. İstanbul'da dolandırıcılık şubeye bakıyordu bir zamanlar. Onun çok güzel bir lafı var, çok severim. En iyi dolandırıcı dolandırılandır diyor. Bunu zamanında Sülün Osman da söylemiş.
Güzel sözüymüş abi.
Sülün Osman'a soruyorlar. Sen Galata Köprüsü'nü satıyorsun, dolandırıcısın diyorlar. Ya diyor, koca Galata Köprüsü'nü benden 10 bin liraya almak isteyen dolandırıcı değil de ben mi dolandırıcıyım diyor.
<laughs> Çok güzel özetledin abi. Olayı çok güzel özetledin.
Yani dolandırıldık diyor çoğu kişi. Aslında dolandırılanlar kendisi dolandırıcı.
Ama işte onlar diyor ki bizim haberimiz yoktu diyor. Aa diyor bir baktık E-Devlet'te işte bilmem ne üniversitesinden mezunuz.
Peki parayı kime göndermiş?
Kimisi diyor ki göndermedik. Kimisi diyor ki işte yarısını gönderdik. Abi bahane çok. Bahane çok. Önümüzdeki süreçte bakacağız. Sümen altını ekleyecek.
E-Devlet numarasını, TC kimliği kim
Evet, maalesef yine dondu şu anda. Bizden de kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar.
Tekrar edelim, en iyi dolandırıcı dolandırılandır.
Kesinlikle abi. Aslında olayı çok güzel özetledin abi. Tek cümleyle inanılmaz özetledin. Peki Ali abi, senin de fazla zamanını almak istemiyoruz. Yoğunsun. Abi geçtiğimiz günlerde kamu işçileri kazan kaldırdı.
Evet.
Orada ne oluyor abi? Neler oluyor bu kamu işçileri? Yani biliyorsun dediler grev de yap.
Sendika, Türk İş ve Hak İş işçilerini satıyorlar.
İşçiler nereye kadar sabredecek abi?
Yine sabreder, 100 yıl daha sabreder.
Bir önerim var mı abi?
Biliyorsun çok çok güzel bir atasözü var. Deve dikeni sever.
Abi yine nokta isabet atışlar yapıyorsun.
Deve dikeni seviyor ki işçiler de 40 yıldır 50 yıldır aynı adamları tutuyorlar başında.
Grev yapılacaktı abi. Ona da yasak geldi.
O sendika başkanlarından birisi, herhangi birisi 40 yıldır 50 yıldır orada duruyor. Hayatında hiçbir greve katılmış mı başkanlardan biri? Herhangi biri.
Nasıl çözülür abi bu iş? Ne olacak bu kamu işçileri?
Ne zaman uyanır çalışanlar, ne zaman uyanırsa. Ama biliyor, gördüğüm gibi Aziz Nesin de güzel söylemişti. Çok güzel uyuyordun. Uyandırmaya kıyamadım, alnına bir öpücük koydum diyordu Türkiye'ye. Ben de onları uyandırmak istemiyorum. Uyusunlar güzel güzel. Alınlarına bir öpücük koyuyorum. Uyumaya devam.
Uyandıkları zaman çok geç olmaz mı abi?
Ya geç erken. Keyif, kendileri bilir ne zaman uyanacaklarını.
Vallahi doğru söylüyorsun aslında abi ya. Diyecek pek de bir şey yok.
Adam dikeni seviyor.
Katlanıyor diyorsun.
Hayır. Zevk alıyor dikenden. Şimdi insanların zevkine engel mi olalım?
Abi sen normalde uyarırdın çünkü vatandaşları. Bu sefer diyorsun ki yok.
Ama ben 60 yıldır uyarıyorum. Bak bir Türk İş'in toplantısına katıldım. 2005 yılıydı.
Hı hı.
Dedim ki bak 10 yıl sonra bu emekli maaşlarını görmeyeceksiniz. Bunların yarısını bile alamayacaksınız dedim. Beni kürsüden indirdiler. Sen siyaset yapıyorsun. Bizim partimize laf söylüyorsun dediler. Ben de alın devam edin dedim. Şimdi bağırmalarına gerek yok. Daha uyanmadılar. Uyusunlar biraz daha.
Biraz daha var diyorsun.
Ne zaman ki diken acıtmaya başlar o zaman.
Ay izleyelim görelim abi.
Tamam, ben de öyle yapıyorum. Uzaktan seyrediyorum.
Abi kamu işçileri uyuyor.
Şimdi haftaya kamu görevlileri yani memurların durumu var. Belki hatırlarsın bundan 4 yıl önce hükümet %7,5 önerdi. Zamanın kamu sen başkanı %7,5 çok, %5 bize yeter dedi. Şimdi bunun arkasında milyonlarca memur var üye.
Abi şimdi
Dikeni seviyorlar.
kamu işçisi uyuyor. Emeklisi uyuyor. Senin tabirinle işçisi uyuyor. Abi ne olacak böyle? O zaman biz hiç konuşmayalım bu ekonomiyi.
Ama uyuyor, uyuyor derken tam böyle sadece uyuyor, basit uyuyor demeyelim. Dikeni seviyor, dikenden zevk alıyor diyeceksin.
Bütün kesimler öyle yani.
Evet.
Şimdi bir de ya abi millet zaten dolabı dolduramıyor. Barınma ihtiyacı desen aldı başını gidiyor.
Öyle deme, öyle deme, öyle dersen günaha girersin, kafir olursun. Ne demek dolabı dolduramıyor?
Ne diyeyim? <chuckles> Dolaplar full mü abi?
Bak mesela kirazın kilosu 20 bin lira. Şu anda ben dün pazara gittim 1000 liraydı.
Tanesi 20 lira abi.
Kilosu tam kilosu 1000 liraydı, tanesi 20 lira olsun. Asgari ücretli 22 kilo alabiliyor. Dolap dolmaz mı 20 kiloyla?
Bir ay boyunca kiraz yenilecek abi o zaman. Bir de yani şey diyorlar bir kiraz pahalı, peynir pahalı.
Yesin tabii de bu lüks işte, bir ay boyunca kirazla doyabilecek.
Bir sonraki ay
Tamam işte bir ay boyunca kiraz yesin. Lüks yaşasın biraz.
her şey vatandaşın elinde yani abi.
Bir şey olmaz. Allah verir rızkını.
Abi sen geçen programda belli başlı adresler vermiştin. Bu kirazı ucuza bulamaz mıyız?
Avrupa'da ucuz 450 lira.
E o zaman hazır tatile çıkmışken alır gelir bizim vatandaş. Yaz tatili de var, Avrupa'ya gidiyor.
Berlin'e gitsin, bir Berlin'e gitsin gelsin alsın. Berlin'den alabilir 450 liraya.
Abi biz geçen gün pazara gittik. Pazarda tezgahtar açık arttırmayla alıyormuş kirazı.
Ne olacak ki Berlin? Şurası kapımızın ağzı.
Biz geçen pazara gittik Ali abi. Pazarda tezgahtarlar kirazı açık arttırmayla alıyormuş. 600-700 liradan başlıyormuş açık arttırma fiyatı.
Tamam işte üretici destek halde açık arttırmayla alıyorlar.
Ama üreticiden çok daha uyguna geliyor tabii. Abi ne oluyor da bu kiraz gelirken bu kadar pahalanıyor bu ürünler?
Hayır bak.
O yolda bir şey var o gelirken.
Hayır. Şimdi gelirken pahalanıyor ayrı. Biliyorsun kirazı kışın çiçek zamanı soğuk vurdu, don vurdu.
Evet, don vurdu.
Don vurdu, o yüzden kiraz yok doğru dürüst.
Fiyatı da normal.
Olanların da iyisi Almanya'ya gidiyor.
Buraya kalanların da zaten tadı yok tuzu yok. Vallahi almıştı geçen gün arkadaş. Dünya kadar para verdim, kiraz mı yedim ne yedim anlamadım diyor.
Hayır sen yedin mi hiç? Tadına baktın mı bu sene?
Yok abi. Yani öyle bir lüksümüz yok bizim.
22 bin lira maaş almıyor musun?
Abi 22 bin liraya alıyorum da işte tatile gidiyorum, sosyalleşiyorum. Kiraz falan ikinci planda kalıyor.
Olmaz. Önce gideceksin kiraz alacaksın 22 kilo. Dolabı dolduracaksın.
Önce dolap, önce kirazla dolduralım dolabı ki işte böyle ya kiraz ne kadar pahalıymış deyince kardeşim benim dolabım dolu diyebilelim.
Evet, evet.
Abi şimdi bütün bunları geçtik. Biz geçen konuştuk seninle bu ev almak hayal mi oldu diye. Gel bir de bunun yanına araba ekleyelim abi ya bu ÖTV olaylarından sonra. Benim dudağım uçukladı.
Ama bizim cari açığı kapatmamız lazım. O yüzden eskiden bir araba bize, bir araba devlete alıyorduk. Artık bir araba bize, iki araba devlete alacağız.
Bu geçen sen anlatmıştın biz dedin şeye biniyorduk, eşeğe biniyorduk.
Evet, eşeğe ata biniyorduk.
O onun var mı vergisi falan abi? Ondan da alırlar şimdi. Tüh.
Yok, eşek ve eşeğe evi yok, vergi yok. Sıpasına da vergi yok.
Vallahi yavaştan oraya doğru gidiyoruz abi.
İyi, ama gidersek çok iyi olur. Eskiden her evin önünde bir eşek bir at vardı. Şimdi araba var, vergi ödüyorlar. Eşeğe ata olsa vergi ödemeyecekler.
Yol geçiş ücreti alırlar abi en kötü. Buradan Kadıköy'e gitsek, karşıya geçsek
Ha, ha olabilir. Plaka, eşeğe plaka takarlarsa olur.
takarlar, onu yaparlar. Yani gider abi oraya kadar gider. Biz TOGG'u konuşmuştuk. TOGG'un sedanı çıktı demiştik. Şimdi geçen gün bir açıklama geldi. Yeni bir açıklama zaten. Abi Almanya'da TOGG daha ucuzmuş yahu.
E diyorum kiraz da ucuz, araba da ucuz. Ama sen Türk vatandaşı olmanın hasletini, şerefini taşıyorsun. Bir araba sana, iki araba devlete alamıyor musun yani? Yabancıya mı gidiyor? Devlete gidiyor.
İki araba bile az yani devlete.
Az üç araba almamız lazım. Bir araba bize, üç araba devlete. Alman'da öyle bir şeref yok demek ki. Bir arabayı alıyor vergisiz.
Bizde olur mu abi hiç öyle ya vergisiz?
Biz ama o zaman kim yiyecek paraları?
Belki doyan birileri gelir abi ya veya doyarlar.
Yok. Doymak ayrı bir şey. Bizim vatandaşımız da onu ister. Kaşınır o. Sırtı kaşınır. Diken ister, diken.
Bugünkü konumuz diken abi. Günü, gündemi özetleyen tek şey. Vatandaş dikeni seviyor. Sesim geliyor mu Ali abi?
Tabii deveyi diken geliyor. Kapatalım artık deveyi diken.
Deveyi diken bence yetti de arttı abi. Abi çok çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığın için.
Peki. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak Ali abi.
Hoşça kal.
Evet değerli izleyenler, Ali Tezel valla çok istediniz. Yine konuşalım, işte yine konuk alın, yine değerlendirsin. Biz üslubunu seviyoruz, anlattıkları bizim için çok değerli diye. Aldık ama bulunduğu yerde zaten internet sıkıntısı var. Bir de zamanı yoktu Ali abinin. İki arada bir derede böyle koştur koştur hemen yayını aldık. Bir gündemi değerlendirdi bize yine kendine has üslubuyla. Aslında mesajı çok net, manidar, anlayana kamu işçilerinden girdik. Tüm Türkiye için özetledi işte emekliler, ne bileyim asgari ücretliler, memurlar dikeni seviyorlar dedi. Ne demek istedi? Siz yorumlara buyurun. Yorumlarda kendiniz bir değerlendirin. Şöyle yayını kapatmadan önce her zaman olduğu gibi yine kendi X hesabım ve Instagram hesabım adresim. Diğer taraftaysa medyablok X hesabı ve Instagram adresi mevcut. Bu adreslerden bizlere ulaşabilirsiniz dilediğiniz zaman, istediğiniz saatte. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. İçeriklerimizi beğenip yorum yaparsanız bizlere destek verebilirsiniz. Sizlere daha kaliteli videolar aktarabilmemiz için, içerikler aktarabilmemiz için ve bu içerikleri sadece siz değil, farklı YouTube kullanıcılarının da önüne çıkarmak istiyoruz. Bunun için de bize şöyle destek olabilirsiniz. YouTube'da hype puanlama kısmı yeni geldi. Telefonunuzdan, tabletlerinizden, bilgisayardan olmuyor maalesef şu an için. Deneme aşamasında daha. Videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmını sola kaydırırsanız ücretli veya ücretsiz hype puanı vererek bizim içeriklerimizin farklı YouTube kullanıcılarının da karşısına çıkmasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle daha fazla kitleye bu videoları sunmuş oluruz. Evet, Ali Tezel bizimle birlikteydi. Kendi üslubuyla bir kez daha dile getirelim. Gündemi değerlendirdi.
Yani araç fiyatlarından daha uzun konuşmak isterdik. Ama zamanı yoktu. Gerçekten araç fiyatları inanılmaz uçtu bu ÖTV ile birlikte. Hani önceden ev almanın hayalini kurarlardı vatandaşlar. Hatta şey derdik, yahu daha evini almadın, arabayı ne yapacaksın gibi bir yaklaşım vardı. Şimdi arabayı almanın bile hayalini kimse kuramıyor. İşte yerli üretim denilen TOGG. Yani en son hesapladığımda fiyatlar şimdi ne bilmiyorum da öyle arabayla da pek alakam yoktur ama 2 milyonu geçiyor. Yerli üretim 2 milyonu geçiyor. Ne dedi Ali Tezel? Bir tane kendimize alıyoruz, iki tane devlete alıyoruz. Aslında kiraz konuştuk. Kiraz da aynı şey. Ali abiye dank etmiş kiraz. Oraya çok dikkat çekti. Sürekli orayı irdeledi. Bu videodan sonra yine kartımızı ekleyelim biz. Siz onu da bir izleyin. Pazar videomuzu bir iki hafta önce gittik. Pazar esnafı kirazı açık arttırmayla alıyor. Tezgaha koyuyor. Tabii don vurdu kışın. Normal hani yüksek olması ama bu kadar olur mu? İncir de aynı şekilde. Birçok meyve aynı şekilde. Bu kadar olur mu? Olur. Niye olur? Hadi 600 değil de 100 liraya çıksın üreticiden. Yolda gelirken bunun daha tarladan veya ağaçtan toplanırken sebze meyve işçilik ücreti var. Yükleme ücreti var. Araca para veriyorsun. Yakıta para veriyorsun. Gelirken yola, köprüye, ıvıra zıvıra geçiş ücretlerine para veriyorsun. Geldikten sonra indiriyorsun, para veriyorsun. Kat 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 artıyor. İşte tezgaha kadar geliyor. Tezgahta da vatandaş böyle sadece bakarak geçiyor. Yarın bir gün moralini bozmamak için artık bakmayacak da. O da lüks olacak. Değerli izleyenler, Medyablok'ta bir videonun daha sonuna geldik. Yeni gündem maddelerini ele almaya devam edeceğiz. Sizin için konu ve konuklarla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Şimdilik Medyablok'tan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.